Theseus'un Gemisi ve Eski Dostlar. Yazan: Öykü Metin. Seslendiren: Öykü Metin. Atina'nın efsanevi krallarından biri olan Theseus, yıllar süren uzun gemi yolculukları yapar. Bu gemi yolculuklarından birinde yarı insan, yarı boğa olan yaratık Minotaur ile savaşır ve Minotaur'u yener. Theseus Atina'ya geri döndükten sonra onun kahramanlığını ölümsüzleştirmek isteyen Atina halkı, Theseus'un gemisini bir anıt haline getirir. Fakat zaman geçtikçe geminin parçaları çürümeye başlar. Bu nedenle geminin eskiyen parçaları yenileriyle değiştirilmeye başlanır. Bir süre sonra o kadar fazla parça değiştirilmiştir ki artık gemide başlangıçtaki parçalardan neredeyse hiçbiri kalmamıştır. Asıl gemide adeta başka parçalarla yeniden inşa edilmiş gibidir. Artık asıl gemiden ne kaldığı bilinemez hale gelmiştir. O dönemde yaşayan Atinalı filozoflar arasında bir tartışma başlar. Bu kadar çok değişime uğramış gemi hala Theseus'un gemisi midir? Gemiyi Theseus'un gemisi yapan nedir? Bir başka deyişle bir şeyi o şeyin kendisi yapan nedir? Yüzyıllar önce sorulmuş bu soruya hala kesin bir cevap verebilmiş değiliz. Eski dostlar meselesini bu soru dahilinde incelemek istiyorum. İlkokuldaki veya ortaokuldaki en yakın arkadaşınızı hatırlayın. Onunla konuştuklarınızı, ortak kaygılarınızı, birlikte güldüklerinizi, keyifli vakitlerinizi. Peki o zamandan beri hiç görüşmediyseniz ve tekrar bir araya gelmeye karar verirseniz nasıl hissedersiniz? Yine eskisi gibi davranabilir misiniz? Aynı anıları tekrar yaşayabilir misiniz? Eğer arkadaşınıza dönüp bakarsanız onun değişmiş olduğunu görürsünüz. Bu da demek oluyor ki onunla tekrar aynı mutlu anları yaşayamazsınız. Çünkü o artık sizin hatırladığınız o değildir. Fakat bir yönüyle de eskisi gibidir. Yoksa aynı kişiden bahsediyor olamazdınız. Bir de arkadaşınızın gözünden bakmayı deneyin. Onun için de siz değişmişsinizdir. Yani bu durumda değişime maruz kalmayan yoktur. Eğer her şey değişiyorsa, yani sabit bir referans noktası yoksa, değişimden bahsedebilir miyiz? Tüm bunlar elbette kafanızı karıştırmış olacaktır. Yüzyıllardır cevabı bulunamayan bu paradoks çok da basit olmasa gerek. Üzerine düşündükçe birçok olgunun farkına varacağınız bu hikaye aslında sizi sorgulamaya itiyor. Peki siz nasıl düşünüyorsunuz? Gemi hala Theseus'un gemisi midir?